Tane şey besleniyor. Neydi, bir tane kemikle köpek evcilleştirdim. Kuçu. Kuçu. Tamam neyse arkadaşlar. Bu bölümde pek ne yapacağımı bilmiyorum. Bu bölümde madene gidelim. Bende taş, taş kazma da var. Ben de istemem. Siktir. Şimdi şunu alalım. Maden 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 maden. Arkadaşlar video dışı bayağı bir öldüm. Söyleyeyim yani. Ne öldüm pek haberim bile yok. Üf, burada ne yapacağım ben? Disco mu atacağım? Anlamadım ki. Ben buraya gitmeyeceğim. Hadi yok yok gideyim. Gideyim. Evet, pek bir şey bulamadım arkadaşlar. Hala ama hala pek bir şey bulamadım yani. Çok iyi bir akıl. Allah Allah, ne bir şey bulamadım. Bize kalmadı. Aslında değil. Ama bir şey istiyorsanız arkadaşlar söyleyin yani. Ee, of of. Ha, çok güzel. Hiçbir şey ama. Kuçu sen burada dur tamam. Sen evimizin güvenliği. Seni pek burada şey yapmayacağım. Evet, maden girişi bulalım. Aa bak şurası iyi. Buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız ama sonra. Heh. Aslında daha önce buraya gelsem neydi ya? Evet, kömür bulduk. Aa bir de demir bulduk. Demir, demir, demir. Demir. Bu bende kesin demir set yapacağım. O belli. Diyeceğim ha. Kaç tane oldu? Demir beş. İlk demir de beş tane. İyi. Bakalım başka nerede şey var? Kömür kesin.